Şekildeki sisteme iki N mol oksijen gazı ekleniyor. Sıcaklık sıfır santigrat derece yapılıyor. E, gaz basıncının kaç santimetre civa olacağı sorulmuş. İlk durumdaki basınç çarpı hacim bölü mol çarpı sıcaklık değerini son durumdaki basınç çarpı hacim bölü mol çarpı sıcaklık değerine eşitleyelim. Başlangıçta basınç değeri bir A T M, hacim V, başlangıçtaki gaz miktarı N mol, başlangıçtaki sıcaklık iki yüz yetmiş üç santigrat derece, yalnız bu Kelvin'e çevrildiğinde beş yüz kırk altı Kelvin olmuş olur. Son durumdaki basınç soruluyor. Son durumda kabın hacmi yine V'dir. Kaba iki N mol oksijen gazı eklendiği için kaptaki gaz miktarı üç N olur. Sıcaklık sıfır santigrat derece, Kelvin'e çevirdiğimiz zaman iki yüz yetmiş üç Kelvin yapılıyor. Buradan gerekli işlemleri yapalım. Buradan P değeri üç bölü iki A T M olarak belirlenir. Tabii bir A T M yetmiş altı santimetre civa olduğu için üç bölü iki A T M'yi yetmiş altı ile çarparsak yüz on dört santimetre civa olmuş olur. Doğru cevap D seçeneğidir.